Sabah sabah arabamızla yola çıktık. Uzun süredir video çekmiyorum elektrikli aracımla. Arka lastikten değişik bir kuş sesi geldi yine maşallah. Muhtemelen lastiğin tekeri inik ama lastiğin havası basıncının kaç olmasını bilemedim. Arabalarda genelde şurada yazıyor diye baktım. Oraya da farklı bir şey yapıştırmışlar üstüne. Bizim Türkler mi yapıştırdı? 80 kilometre hız yapmışlar ha. Enteresan. Maksimum 891 yazıyor ama lastik basıncının kaç olduğunu bilmiyorum. Doğaçlama birazcık basacağım. İkisi de az ama ya. Hepsi eşit gibi. Burada yazıyor mu? Yazmıyor. O zaman binip gidiyoruz aşkım. Hadi. Ready. Arabamız da hazır. Ve gitmeye hazırız. Yaklaşık 4000 kilometre oldu arkadaşlar. Aracımız hala iyi, performansı güzel. Lastikten değişik bir ses geliyor. Onun hava basıncına her ikisinden de mi geliyor? Bundan geliyor ya. Evet, arabamıza 30 PSI hava gazı bastık lastiklere. Hava bastık. İlk defa hava bastık. Şu ana kadar bir yıl oldu. Hatta bir yıl geçti aracım alalı. İlk masrafım bu oldu sayılır. Para verdiğim. O da lastik bastırdım. Bozuk para yoktu. Lastikçiye 50 TL verdik. 15 TL aldı. Normalde 10 TL versek de kabul ederdi de. Artık ben de ısrar ettim alması için. İlk masrafımı yaptım. 30 bastım. Bakalım dolu lastiklerle konforu değişecek mi diye deniyoruz. Çok değişmedi sanki. Şu an için çok bir değişiklik hissetmiyorum. Ama kuş sesinden kurtuldum. O kesin. Muhtemelen hızlanması da artar. Daha kolay gider. Evet. Çok değişen bir şey yok gibi değil mi canım?
Yok, yapmıyor.
Ya bence de iyi.
Gayet iyi.
30 iyi oluyor demek ki. Ben 25 falan olur diye düşünüyorum. Bastığımızda düşüktü. 17-18'lere düşmüş. Zaten kuş gibi lastikler ötüyordu ben. Binince fark ettim. Muhtemelen kışın verdiği bir iniklik de oldu. Kışın biliyorsunuz gazlar sıkışıyor birazcık daha. O yüzden biraz daha fazla iniyor. İşe hazır aracımız. Lastiklere gazını basıyoruz. Hazır oluyor. Bu kadar basit. Masrafı az. Kullanması zevkli. İşimizi görüyor. Yani alınabilir bence hala. <laughs> Türkiye şartlarında işimizi görüyor.
Sabah sabah bastık mı gaza gidiyor. Çalıştı çalışmadı derdi yok. Aküsü bitti derdi tabii olabilir tabii zamanla ama şu an için yok. Isınmasını beklememiz gerekmiyor. Durduğumuz zaman elektrik harcamıyor. Başka hala ilgi odağı. Hala Manisa nüfusunun hepsine ulaşamadık. Daha ilk defa görenler var. Hala merak ediyorlar. Hala pahalı olabilir, bir şey diyemeyeceğim. Ben geçen sene 160 bin almıştım biliyorsunuz. Şu an 240 binlerde galiba. Yani almak isteyenlere tavsiye ederim açıkçası. Tabii ki her zarar oranına baktığınız zaman nasıl olur onu bilemiyorum. Şimdi 4000 kilometre yaptı. Aracınızda 2 TL ya da 2,5 TL yaktınız diyelim. 2,5 TL çarpı 4 da 10 TL yapıyor. 10 TL'nin yanına 1000 koyduğum zaman 10.000. 10.000 lira kazancım var. Evet, devede kulak gibi gözüküyor şu an için. Ama kullanması zevkli. Satarken para değeri olur mu onu bilmiyorum. Satmayı da düşünmüyorum açıkçası zaten de. Şu an için ideallerim karşılıyor. Demek ki ben 40 bin yapsam 100 bin yapacağım. 80 bin yaptığım zaman araba misyonunu tamamlamış olacak inşallah arkadaşlar. Ve küçücük bir boşluk buluyorum, hemen dalıyorum. Şöyle dik koysam sıkıntı olur mu? Olabilir. Dik koymayalım. Hazırlayalım aracımızı. Pazara geldim arkadaşlar. Sabah pazarı. Direksiyon hidrolik değil. Kliması yok. Bilmeyenler için söylüyorum. <laughs> Şey de yok. Ne onun adı? Sensör de yok. Kamera çok yakın gösteriyor. <laughs> Korkutuyor beni. <laughs> O yüzden çok yanaşamıyorum. Sadece öteki araçtan birazcık daha içeri girsem yeter herhalde. Biraz da geri gitsin. Git geri git git, gitmiyor da geri basmayınca gazı. Bence yeterli. Ve pazarımıza geldik. Camlar otomatik. Start stop'umuz var. Kapandı. İnebiliriz yani.